Bursa-İznik arası yolcu taşıyan bir şoför, o gece son yolcusunu indirdi. Issız yolda ilerlerken, yol kenarında beyazlar içinde bir gelin gördü. Ne olduğunu tam kestiremeyip durmadı, yoluna devam etti. Ama dikiz aynasına bakınca kanı dondu. Gelin, en arka koltukta sessizce oturuyordu. Şoförün dili tutulmuştu, titreyen dudaklarla fısıldadı. "Ben seni almadım." Gelin gülümsedi ve alçak sesle cevap verdi. "Sen beni almadın. Ama ben bindim." O andan sonra şoförün yaşadıklarını kimse tam öğrenemedi. Ancak köylüler arasında yayılan bir gerçek vardı. Yıllar önce o yolda, düğün günü bir minibüsün çarpmasıyla gelinlikli genç bir kadın can vermişti. O günden sonra, o beyazlar içindeki gelin sadece İznik minibüslerinde görünürdü. Bu yolculukta kimsenin görmeyi istemediği o son yolcu. Kim bilir, belki de hala İznik minibüslerinde bir koltuk boş kalmıyordur.